1 bölü 243 eşittir 3 üzeri üçgen olduğuna göre üçgen kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Aslında bize şunu diyor. 3'ün hangi kuvveti, kaçıncı kuvveti 1 bölü 243 eder? Bir kere 1 bölü şeklinde yazıldıysa bu negatif kuvvet olacağı anlamına gelir. Dolayısıyla C ve D'yi hemen eleyebiliriz. Şimdi dilerseniz 3'ün kuvvetlerini bir inceleyelim. Önce pozitif kuvvetlerini inceleyelim. 3 üzeri 1, 3'ten başlayalım kendisi. 3 üzeri 2, 3 kere 3'ten 9. 3 üzeri 3, 9'u da 3 ile çarparsam 27. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Her adımda 3 katını alıyoruz tekrar. 3'ün 4. kuvveti 81. 3'ün 5. kuvveti ise 81'i tekrar 3 ile çarptığımızda 243'tür arkadaşlar. Aradığımız değer bu. Şimdi 3'ün 5. kuvveti 243. 1 bölü 243 yazabilmek için 3'ün eksi 5. kuvvetini almamız gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki 3'ün kuvveti olan üçgen sembolü eksi 5 değerine eşit.